Yıl bin dokuz yüz yirmi dört, yer Cenevre. Aralık ayının soğuk bir akşamında karla kaplı Alp dağlarının eteklerinde dünya Noel kutlamalarına hazırlanırken sessiz bir malikanede modern endüstri tarihinin en karanlık anlaşmalarından biri şekilleniyordu. Dışarıda yanan sokak lambaları insanların ateşi evcilleştirmesinden bu yana kazandığı en büyük zaferi simgeliyordu aslında. Ancak içeride o ışığın mimarı olan adamlar bu zaferi nasıl dizginleyeceklerini tartışıyorlardı. Masanın etrafında oturanlar sıradan iş adamları değildi. Onlar Amerika'dan General Electric, Almanya'dan Osram, İngiltere'den Associated Electrical Industries, Hollanda'dan Philips ve Fransa'dan Compagnie des Lampes gibi devlerin en üst düzey temsilcileriydi. Bu devasa koalisyon adını Yunan güneş tanrısından alan Phoebus kartelinin temellerini o gece attılar ve kısa süre içinde resmen hayata geçirdiler. Amaçları dünyayı aydınlatmak değil, bu aydınlığın süresini yapay bir şekilde kısaltmaktı. Işığın bu efendileri için büyük bir sorun vardı. Mühendislik mükemmelliği. bin dokuz yüz yirmilerin başında bazı üreticilerin geliştirdiği akkor ampuller uygun tasarlandığında iki bin saat ve üzeri ömürlere ulaşabiliyordu. Yani teknoloji aslında daha uzun yaşayan ampuller üretebilecek kapasiteye sahipti. Hatta o dönemde Kaliforniya, Livermore'daki bir itfaiye istasyonunda takılan ve günümüzde hala yanmaya devam eden asırlık ampuller gibi örnekler teknolojinin ne kadar dayanıklı olabileceğini kanıtlıyordu. Ancak kartel üyeleri için asla sönmeyen bir ampul bir mühendislik harikası değil, ticari bir felaketti. Eğer bir müşteri hayatında sadece bir kez ampul satın alırsa fabrikalar nasıl dönecek, karlar nasıl katlanacaktı? İşte bu noktada modern tüketim toplumunun temeli sayılan planlı eskitme kavramı kağıda döküldü. Planlı eskitme bir ürünün kullanım ömrünün tüketicinin ürünü daha erken yenisiyle değiştirmesini sağlamak amacıyla üretici tarafından kasıtlı olarak sınırlamasına deniyor. Kartelin protokollerine göre kartel üyesi üreticilerin ampullerinde hedeflenen ömür standardı bin saate çekilecekti. Bu o dönemdeki teknolojik kapasitenin yarısından bile azdı. İddialara göre bu karar sadece sözlü bir anlaşma değil, her detayına kadar hesaplanmış teknik bir operasyondu. Kartel bu bin saatlik sınırı korumak için üyelerine para cezaları ve yaptırımlar öngören bir denetim mekanizması kurdu. Laboratuvarlarda ampuller test ediliyor. Hedeflenen bin saati belirgin biçimde aşan seriler üreten firmalar kartelin belirlediği iç kurallara göre uyarılıyor ve cezalandırılıyordu. Bu yapı verimliliğin ve dayanıklılığın değil, ticari olarak belirlenmiş bir ömür standardının ödüllendirildiği endüstriyel bir işbirliğiydi ve birçok araştırmacı tarafından planlı eskitmenin en erken küresel örneklerinden biri olarak anılıyor. Resmi raporları ve yıllar sonra gün yüzüne çıkan şirket içi yazışmalara göre bu bin saatlik hedef standartizasyon adı altında meşrulaştırılmaya çalışıldı. Kartel, daha uzun ömürlü ampullerin verimsiz olduğunu, çok fazla enerji tükettiğini ve ışık kalitesinin düşük olduğunu iddia eden raporlar ve teknik gerekçeler öne sürdü. Ancak bağımsız çalışmalar ve tarihsel analizler bu tercihlerin esas olarak daha kısa ömürlü, daha sık yenilenmesi gereken ampuller üzerinden satış döngüsünü hızlandırmaya yaradığını gösteriyor.
Tungsten filaman, yani ampulün içindeki yüksek dirençli tel zamanla bin saat civarında bir ortalama ömür verecek şekilde tasarlanıyor. Yani teknik olarak daha uzun yaşayabilecek bir ürün ticari bir standart etrafında sınırlandırılıyor. Bu sessiz darbe sadece ampul pazarını değil, üretim dünyasındaki etik algıyı da aslında sonsuza dek değiştirecek bir hareketti. Kartel sadece Avrupa ve Amerika ile sınırlı kalmadı. Etkileri hızla Asya ve Latin Amerika pazarlarında yayıldı. Bağımsız üreticiler devlerin oluşturduğu bu duvarın karşısında ya yutuldu ya da rekabet edemeyerek iflasa sürüklendi. Phoebus karteli serbest piyasa ekonomisinin rekabet ilkesini kendi içinde kurduğu gizli bir diktatörlükle yerle bir etmişti. Tüketiciler her geçen yıl ampullerinin neden daha sık patladığını anlamıyordu. Onlara göre bu teknolojinin bir eksikliğiydi. Oysa bu teknolojinin bir başarısıydı. İnsanlık odalarını aydınlatan her ampulde aslında karanlık bir anlaşmanın bedelini ödüyordu. bin dokuz yüz yirmi dört yılının o Noel gecesi sermayenin ışığa vurduğu paranganın da başlangıcıydı. Yıl bin dokuz yüz yirmi beş. Yer Cenevre'deki Phoebus kartelinin merkez test laboratuvarları. Kartelin kuruluşu üzerinden sadece aylar geçmiş ve mühendisler o güne kadar alışık oldukları en iyisini üretme motivasyonunu bir kenara bırakıp en verimli şekilde nasıl bozulur sorusuna yanıt aramaya başlamışlardı. Bu modern mühendislik tarihinde bir kırılma noktasıydı. Phoebus'un teknik komitesi dünya genelindeki tüm üye fabrikalarından her ay numuneler talep ediyordu. Bu numuneler Cenevre'deki gizli laboratuvarlarda yakılıyor, yanma süreleri saniyesine saniyesine kaydediliyordu. Eğer bir ampul bin saatlik o kutsal sınırı aşarsa mühendislik ekibinden başarı değil savunma isteniyordu. Mühendislik açısından bu bir suikast operasyonuydu. Ampulün ömrünü kısaltmak aslında onu daha parlak ama daha dayanıksız hale getirmek demekti. Kartel bu durumu halka ışık verimliliğini arttırıyoruz yalanıyla pazarladı. Resmi raporlarda akkor ampuller için pratik bir denge işaret ediliyordu. Filaman ne kadar yüksek sıcaklıkta çalışırsa ampul o kadar parlak ve verimli oluyor ama ömrü de o kadar kısalıyordu. Phoebus karteli bu fiziksel gerçeği bir kalkan olarak kullanarak ampullerin daha kaliteli ışık vermesi için ömürlerinin kısalması gerektiğini savundu. Ancak bağımsız testler bu kısalmanın enerji tasarrufuyla hiçbir ilgisi olmadığını, sadece satış döngüsünü hızlandırmak için yapılmış bir manipülasyon olduğunu ortaya çıkarttı. Yıl bin dokuz yüz otuz. Yer Tokyo ve New York. Phoebus karteli sadece teknik bir anlaşma değil, aynı zamanda dünyanın dev pazarlarını paylaşan bir jeopolitik haritaydı. Kartel üyeleri dünyayı bölgelere ayırmıştı. General Electric Kuzey Amerika'yı, Osram Orta Avrupa'yı, Philips ise Benelux ve kolonilerini kontrol ediyordu. Herkes kendi bölgesinde mutlak hakimdi ve kimse kimsenin bahçesine izinsiz girmiyordu. Ancak bu kusursuz görünen planın önünde büyük bir engel vardı. Kartel dışı bağımsız üreticiler, özellikle de o dönemde ucuz ve dayanıklı ampuller üretmeye başlayan Japonlar. Japon üreticiler Phoebus kartelinin bin saatlik sınırına uymuyor, hem daha ucuz hem de daha uzun ömürlü ürünlerle dünya pazarına sızıyordu. Kartel içi yazışmalar Phoebus üyelerinin bu tehdidi yakından izlediğini ve rakip üreticilerin hangi pazarlara hangi hacimlerle girdiğini dikkatle takip ettiğini gösteriyordu. Bu veriler toplandıktan sonra kartel üyesi devler o pazara anında müdahale ediyor, Fiyatları agresif biçimde düşürerek kimi anlatımlara göre de bağımsız üreticileri ayakta kalamayacak noktaya kadar da zorluyorlardı. Bir kez rakip yok edildiğinde fiyatlar tekrar eski seviyesine çıkıyor ve ampullerin ömrü yeniden bir saate geri çekiliyordu. Bu kapitalizmin vahşi yüzünün kapalı kapılar ardından nasıl bir diktatörlüğe dönüştüğünün en somut kanıtıydı. Patent yasaları da bir silah olarak kullanılıyordu. Bağımsız bir üretici yeni bir teknoloji geliştirdiğinde kartel avukatları patent ihlali davalarıyla bu girişimi boğuyordu. bin dokuz yüz otuzların ortasında kartelin gücü zirveye ulaştı. Artık sadece ampulün ömrü değil, kutu tasarımları, reklam dili ve birçok pazarda hangi teknik standartların şekillenmesi üzerinde de güçlü bir etkiye sahiptiler. Tüketiciye sunulan seçenekler bir illüzyondan ibaretti. Markalar farklı olsa da içerideki planlı bozulma mekanizması tıpatıp aynıydı. Kartelin kendi içindeki disiplini sağlamak için kurduğu tahkim kurulu üyeler arasındaki en ufak uyuşmazlığı bile gizlilikle çözüyordu. Örnek vermek gerekirse eğer bir üye Latin Amerika ülkesine gizlice daha kaliteli ampul satmaya çalışırsa diğer ülkeler o bölgeyi boykot ederek o üyeyi dize getiriyordu. Bu tarihin gördüğü en büyük kurumsal sadakat ve ihanet sarmalıydı. Işık artık bir hizmet değil, süresi önceden biçilmiş bir abonelik sistemine dönüştürülmüştü. Yıl bin dokuz yüz otuz dokuz, yer Londra ve Berlin. Savaş tamtamları çalmaya başladığında Phoebus kartelinin uluslararası kardeşliği en büyük sınavı ile karşı karşıyaydı. Alman Osram ve Amerikalı General Electric kağıt üzerinde ortak olsalar da devletleri birbirine savaş ilan etmişti. Ancak ilginç bir detay resmi arşivlere yansıdı. Kartel üyeleri savaşın en kanlı günlerinde bile gizli kanallar üzerinden bilgi alışverişini sürdürmeye çalıştılar. Çünkü onlar için kar bayraklardan daha kutsaldı. Yine de savaşın lojistik zorlukları ve ülkelerin stratejik ham madde ki özellikle tungsten kontrolü kartelin Cenevre'deki merkezi yönetimini zayıflattı. Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı savaşın yarattığı kaosu fırsat bilerek General Electric'in tekelci faaliyetlerine karşı ilk ciddi soruşturmayı bin dokuz yüz kırk bir yılında başlattı. İddialara göre bu soruşturma sırasında ortaya çıkan belgeler kartelin sadece ampul ömrünü değil, Amerikan askeri teknolojilerini de dolaylı yoldan etkilediğini gösteriyordu. General Electric patentlerini koruma bahanesiyle bazı verimli aydınlatma teknolojilerinin ordu tarafından kullanılmasını bile geciktirmişti. bin dokuz yüz kırkların sonuna gelindiğinde Amerika'daki antitrust yasaları, yani tekel karşıtı yasalar, kartelin kapısını iyice çalmaya başladı. bin dokuz yüz elli üç yılında sonuçlanan Amerika Birleşik Devletleri General Electric'e karşı olan davası ve benzeri antitrust süreçleri General Electric'in ve ortaklarının elektrikli lamba pazarındaki hakimiyetini hedef aldı. A B D Adalet Bakanlığı bu şirketlerin yabancı üreticilerle yaptığı anlaşmaların rekabeti sınırladığını savundu ve dava sonunda kartel benzeri düzenlemelerin sona erdirilmesini öngören bir uzlaşma kararı ortaya çıktı. Resmi belgelerde bin saatlik limit açıkça mahkum edilmese de bu süreç Phoebus tarzı kapalı işbirliklerinin hukuken sürdürülemez olduğuna dair güçlü bir sinyal verdi.
Ancak bu karar planlı eskitmenin sonu değil, sadece şekil değiştirmesinin başlangıcıydı. Mahkeme cezaları kestikten sonra kartel resmen dağılmış gibi görünse de bin saat standardı endüstriyel bir alışkanlık olarak kaldı. Üreticiler artık gizli toplantılar yapmıyordu. Buna ihtiyaçları da yoktu. Çünkü hepsi ürünün hızlı bozulmasının daha çok satış getirdiğini acı bir tecrübeyle öğrenmişti. Phoebus kartelinin hayaleti fabrikaların üretim bantlarında dolaşmaya devam etti. Savaş bitmiş, diktatörler devrilmişti ama tüketim toplumumuzun dayanıksız ürün diktatörlüğü yeni başlıyordu. İnsanlar savaş sonrası dönemde evlerini yeni ampullerle donatırken aslında bin dokuz yüz yirmi dörtte Cenevre'de atılan o imzanın yarattığı döngünün içinde dönüp duruyorlardı. Geriye gidiyorum. Yıl bin dokuz yüz bir. Yer Livermore, Kaliforniya. Bir itfaiye istasyonunun tavanında o zamanlar sıradan görünen küçük bir ışık kaynağı devreye alındı. Shelby Electronic Company tarafından üretilen bu ampul o günden bugüne, yani yüz yıldan fazla bir zamandır yanmaya devam ediyor. Asırlık ampul olarak bilinen bu fenomen aslında Phoebus kartelinin teknik imkansızlık olarak pazarladığı yalanın da en somut kanıtı. Adolf Chaillet tarafından tasarlanan bu ampulün sırrı bugün kullandıklarımızın aksine çok daha kalın, saf karbon filamanlar kullanması ve içindeki vakumun neredeyse kusursuz olmasıydı. Bu ampul kalın karbon filamanı ve düşük güçte çalışması sayesinde içindeki telin çok yavaş aşındığı son derece uzun ömürlü bir tasarımdı. Ancak bin dokuz yüz yirmi dörtte Cenevre'de toplanan o adamlar için bu mühendislik harikası karlılığın önündeki en büyük tehditti. Karbon filamanın yerini alan tungsten kontrollü bir şekilde bozulabiliyordu, karbon ise çok fazla dayanıklıydı. Phoebus kartelinin döneminde endüstri genelinde karbon filamandan tungsten filamanına geçiş hızlandı ve bu dönüşüm teknik verimlilik ile maliyet avantajlarıyla gerekçelendirildi. Buna rağmen bazı eleştirmenler Adolf Chaillet'in karbon filamanlı tasarımlarının ve benzeri olan uzun ömürlü çözümlerin zamanla piyasadan kaybolmasını daha kısa ömürlü standartların tercih edilmesiyle ilişkilendiriliyor. Livermore'daki ampul bin dokuz yüz yetmişlerde bir itfaiyeci tarafından fark edilene kadar kimse onun bu kadar uzun süre yanabileceğine inanmıyordu. Guinness Rekorlar kitabına giren bu inatçı ışık aslında insanlığa da şunu fısıldıyordu. Biz daha iyisini yapabilirdik ama onlar yapmamayı seçti. Kartelin mühendisleri bin saatlik ömrü optimize ederken aslında ampulün tüm bileşenlerini bu hedefe göre standartize ediyorlardı. Tasarım tercihleri kullanılan camın kalınlığından contaların kalitesine kadar dayanıklılığı maksimize etmek yerine belirli bir ömür bandına kilitliyordu. Hava sızdırmazlığı tam sağlanmadığında filamanın ömrü kısalıyor, bu da tüketiciyi daha sık yeni ampul almaya mecbur bırakan bir döngü yaratıyordu. Bu noktada teknik bir terim açıklamakta fayda var. Vakum sızdırmazlığı ne demek? Bir akkor ampulün ömrü içindeki oksijenin mümkün olduğunca azalmasına bağlıdır. Eleştirmenlere göre Phoebus kartelinin döneminde üretim süreçleri, maliyet baskısı ve ömür standardı hedefi arasında kurulan dengeyle şekillendi. Yani vakum kalitesi, cam ve conta tercihleri ampulü mümkün olan en uzun ömre değil, ticari olarak belirlenmiş bir ömür bandına taşımak üzere optimize edildi. Zamanla ısınan bu küçük kusurlar filamanın ömrünü kısaltıyor ve tüketiciyi daha sık yeni ampul almaya zorlayan bir döngü yaratıyordu.
Yıl iki bin on yedi. Yer Kaliforniya. Kartel resmen dağılalı on yıllar olmuştu ama ruhu dünyanın en değerli teknoloji şirketlerinin yönetim kurulu odalarında yaşamaya devam ediyordu. Modern çağın ampulü artık akıllı telefonlardı. Milyonlarca kullanıcı cihazlarının iki yıl dolduktan sonra neden yavaşladığını, bataryalarının neden aniden bittiğini merak ediyordu. İddialara göre bu eskime değil, bir infazdı. Apple'ın eski iPhone modellerini batarya ömrünü koruma bahanesiyle yazılımsal olarak yavaşlattığının ortaya çıkması birçok kişi tarafından bin dokuz yüz yirmi dörtteki Cenevre toplantısında doğan planlı eskitme mantığının dijital çağdaki en görünür örneklerinden biri olarak yorumlandı. Kartel tungsten telini inceltmişti. Modern teknoloji devleri ise işlemci hızlarını yazılım güncellemeleriyle düşürüyordu. Resmi mahkeme belgelerine ve tüketici davalarına göre bu durum planlı eskitmenin iki sıfır versiyonuydu. Artık fiziksel bir parçanın bozulmasına gerek yoktu. Bir satır kod binlerce dolarlık cihazı kullanılmaz hale getirmeye yetiyordu. Fransa'daki rekabet kurumu Apple'a bu uygulaması nedeniyle yirmi beş milyon euro ceza kesti. Ancak bu ceza şirketin yeni modellerden elde ettiği karın yanında okyanusta bir damla gibiydi. Phoebus kartelinin bin saat kuralı artık iki yıllık taahhüt ve yazılım desteği sonu gibi terimlere evrildi. Tüketiciler sadece donanım değil, aynı zamanda cihazın içindeki kullanım izni içinde para ödüyordu. Yazılımsal infaz modern dünyanın en temiz ama en acımasız kar stratejisi haline gelmişti. Sadece telefonlar değil, yazıcılar da bu mirastan payını aldı. Bazı yazıcı üreticilerinin kartuşların içine belirli bir sayfa sayısından sonra baskıyı durduran gizli çipler yerleştirdiği kanıtlandı. Atık mürekkep pedi dolu uyarısı veren bir yazıcı aslında hala çalışılabilir durumdaydı. Ancak içindeki sayaç Phoebus kartelinin o meşhur bin saatlik cezai denetçisi gibi çalışarak cihazı bloke ediyordu. Bu bir ürünün değil, bir sistemin bozulmasıydı. bin dokuz yüz yirmi dörtte başlayan o karanlık yolculuk bugün cebimizdeki çiplerin içinde kullandığımız uygulamaların algoritmalarında devam ediyor. Işığın efendileri yerlerini verinin efendilerine bıraktı ama kurallar hiç değişmedi. Bir şey sonsuza kadar çalışırsa onu kimse yeniden satın almaz. Yıl iki bin yirmi üç. Yer Brüksel, Avrupa Birliği Merkezi. İnsanlık yüz yıllık bu gizli ittifakın bedelini milyarlarca ton elektronik atık ve boşalan cüzdanlarla ödedikten sonra nihayet sesini yükseltmeye başladı. Right to Repair, yani tamir hakkı hareketi, Phoebus kartelinin kurduğu o aşılmaz duvarlarda ilk büyük ciddi çatlakları açtı. Avrupa Parlamentosu üreticileri ürünlerinin tamir edilebilirliğini arttırmaya ve birçok ürün grubu için yedek parçaları yıllarca ki hatta kimi durumda yedi ila on yıla kadar piyasada tutmaya zorlayan düzenlemeleri onayladı. Bu bin dokuz yüz yirmi dörtte bozulması için üretilen ampullere karşı atılmış en büyük hukuki adım oldu. Artık şirketler ürünlerini kasıtlı olarak açılamaz veya tamir edilemez şeklinde tasarladıklarında ağır yaptırımlarla karşı karşıya kalıyorlar. Resmi raporlara göre planlı eskitme sadece bir tüketici hakları sorunu değil. Aynı zamanda devasa bir çevresel felaket. Her yıl milyonlarca vadesi dolmuş cihaz çöplüklere gidiyor ve içindeki nadir metaller doğayı zehirliyor. Phoebus kartelinin bin saatlik hırsı bugün iklim krizinin tetikleyicilerinden de biri.
Ancak teknoloji dünyasında yeni bir soluk yükseliyor. Modüler telefonlar, tamir edilebilir dizüstü bilgisayarlar ve açık kaynaklı donanımlar. İnsanlar artık kara kutu tasarımları reddediyor. bin dokuz yüz yirmi dörtteki o gizli toplantının aksine bugün her şey şeffaf bir şekilde sosyal medyada ifşa edilebiliyor. Tamir videoları milyonlarca izleniyor ve tüketiciler ürünlerinin efendisi olmak istiyor. Yine de savaş bitmiş değil. Kartelin mirasçıları hala lobi faaliyetleriyle bu yasaları yumuşatmaya, güvenlik ve fikri mülkiyet bahaneleriyle tamiri zorlaştırmaya çalışıyorlar. Yıl iki bin yirmi beş. Yer bugün neredeyseniz orası. Phoebus karteli belki bugün resmi bir isim olarak yok. Ama bin dokuz yüz yirmi dörtte Cenevre'de atılan o imza ve ardından hızla kurumsallaşan anlaşma düzeni modern ekonominin D N A'sına işlendi. Aldığınız her beyaz eşya, kullandığınız her lamba ve cebinizdeki her telefon o geceki o karanlık pazarlığın birer meyvesi. İnsan zekası dünyayı aydınlatmak için ateşi ve elektriği buldu, ancak insan hırsı bu ışığı birer kar otomatiğine dönüştürdü. Gerçek şu ki dünya asla ampullerin yetersizliği yüzünden karanlıkta kalmadı. Biz daha fazla satmak için daha azını sunmayı ilerleme sanan bir sistemin kurbanlarıyız. Ama unutmayın, Livermore'daki o küçük itfaiye istasyonunda yüz yılı aşkın bir zamandır hiç sönmeden yanan o mütevazi ışık bize bir şeyi her gün hatırlatmaya devam ediyor. Karanlık sadece ışığın yokluğu değil. Bazen ışığın üzerine vurulan o kar odaklı paranga. Işığınız hiç sönmesin ama sistemin size biçtiği ömürle değil, kendi iradenizle yansın. Ben Arman Acar. Bu saniyeye kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Eğer içerik hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olursanız harika olur. Çünkü biliyorsunuz sayılar kanalın büyümesinde çok etkili. Ekibi de desteklemek isterseniz katılabilir ya da süper gönderebilirsiniz. Bu arada buraya iki tane de video bıraktım. Dilerseniz onlardan birini de izlemeye geçebilirsiniz. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Çünkü mutlaka sizin de evinizde garanti süresi bittiği anda bir cihazınızın bozulduğunu da biliyorum. Görüşmek üzere.